Efekan kardeşim, babamlar acilen eve çağırıyorlar. Ne oldu ki bu saatte ya, ne oldu?
Bilmiyorum ki abicim, ben de anlamadım. Gidelim bakalım.
Geldik bakalım, girelim içeriye. Ha? Bunlar da ne?
Abicim bize doğum günü sürprizi yapıyorlar. Şuraya bak şuraya, her yeri süslemişler.
Vay be, bugün bizim doğum günümüzdü, unutmuşum oğlum. İyi de etrafta kimse yok. Nerede ki bunlar?
Bir şey değil mi? Kesin saklanıyorlar kesin. Gel abicim gel. Bulalım şunları gel. Neredesiniz? Neredesiniz? Geldik biz.
Fakir dede neredesiniz? Babaanne neredesiniz?
Ali abi yok bunlar hiçbir yerde ya. Saklanıyorlar bunlar. Neredesiniz ya? Neredesiniz? Yok ki burada değiller.
Buradayım.
He? Ali abi duydun mu sesi? Buzdolabından bir ses geldi.
Ya çıkın ortaya, neredesiniz? Şaka yapıyorsunuz, hiç komik değil bak.
Ali abi buzdolabının içinde biri var.
Hey, kim var orada? Kim var orada?
Hı? Zengin amca. İyi misin? Ne oldu sana?
Ne oluyor bu evde? Dedeciğim! Zengin amca iyi misin? Ayağa kalk.
Ali abi bu ne böyle ya? Ben çok korkmaya başladım. Çok korkmaya başladım Ali abi.
Korkma kardeşim, korkma. Dedemler gelirler birazdan, gelirler. Korkma kardeşim.
Ali abi, Ali abi bunlar acaba bize şaka falan mı yapıyorlar?
Hayır çocuklar, şaka değil. Gelin buraya.
Tövbe tövbe, sen nereden çıktın ya? Sen nereden çıktın?
Ah ufaklıklara, her şey daha yeni başlıyor. Şimdi gidiyorum ama tekrar geleceğim.
Manyağa bak. Camı kırıp çıktı. Ne oluyor bu evde Ali abi? Ne oluyor?
Nerede o? Gitti mi o manyak bebek? Gitti mi?
Görüşürüz çocuklar.
Ali abi yürü çıkalım evden Ali abi yürü.
Saçmalama oğlum. Dedemleri bulmadan hiçbir yere gidemeyiz.
Yardım edin, yardım edin.
Ali abi babaannemin sesi sandıktan geliyor.
Babaanne orada mısın? Dur kardeşim, arkada dur.
Mutlu yıllar çocuklar.
Tövbe tövbe. Babaannem cadı olmuş. Kaç kardeşim, kaç, yukarı kaç.
Nereye gidiyorsunuz? Daha pasta keseceğiz.
Gelme gelme pis cadı gelme gelme. Abicim koş tuvalete koş koş.
Aa, çocuklar beni çok üzüyorsunuz ya. Babaannenizi sevmiyor musunuz siz? Küstüm size, ben gidiyorum.
Oh be Ali abi gitti cadı.
Efekan kardeşim, bu normal değil. Bu normal değil. Bu evde bir şeyler oluyor.
Böyle doğum günü sürprizi mi olur ya? Bu ne böyle?
Efekan gel kardeşim gel. Şu banyonun oradaki camdan bir bakalım cadı gitti mi diye. Of of, ne yapacağız biz, ne yapacağız? Gel bakalım.
Ali abi ben çok korkmaya başladım. Ben çok korkuyorum.
Korkma kardeşim, gel gel. Bak etrafta kimse yok. Gitmişler bak, güvendeyiz. Gel kardeşim çıkalım. Bismillahirrahmanirrahim, Kerem komiser.
Kerem komiser iyi misin? Uyan.
Bizi duyabiliyor musun Kerem komiser?
Zombi mi saldırdı buna? Zombiye dönmüş.
Ölmüş mü acaba? Kerem komiser bizi duyabiliyor musun? Kerem komiser sana diyorum.
Ali abi dur dur. Fazla yaklaşma dur.
Kerem komiser lütfen kendine gel lütfen. Ha?
Merhaba çocuklar, gelin bakalım buraya.
Ali abi kaç, Ali abi geliyor, Ali abi kaç kaç çabuk çabuk kaç Ali abi kaç.
Gelin buraya gelin, hiçbir yere kaçamayacaksınız.
Oh be son anda kurtulduk. O neydi öyle?
Kerem komiser ne olmuş sana?
Ha? Gidiyor galiba, gidiyor galiba.
Ha ha ha, aşağıda görüşürüz çocuklar.
Ali abi ışıklara bir şeyler olmaya başladı.
Zaten bir normal ışıklardı onlar da bozuldu.
Dolabı sakın açmayın.
Ha? Nereden geldi lan o ses? Nereden geldi?
Dolabı sakın açmayın dedi. Bırak Ali abi açmayalım.
İçinde ne olduğunu merak etmiyor musunuz?
Hayır etmiyoruz.
Ali abi bu ses bana bir yerden tanıdık geliyor.
Yapacak bir şey yok. Açıyorum kardeşim, geride dur.
Bö! Gelin bakalım buraya.
Baldi'ymiş ulan şaka mı lan bu?
Sabahtan beri zaten nelerle uğraşıyoruz. Senin var ya o kafanı kırarım lan, kafanı kırarım.
Wow! Durun vurmayın, durun durun. Korkmanız lazım da durun.
Yürü git lan buradan, yürü git buradan, yürü git.
Biz burada nelerle uğraşıyoruz, bu bizi korkutmaya çalışıyor.
Wow, o kadar da yüzümü siyah boyamıştım. Niye korkmadı bunlar?
Efekan yürü kardeşim yürü, çıkalım şu evden. Yoksa ben bu evde kafayı yiyeceğim, kafayı yiyeceğim.
Koş Ali abi koş, çıkalım şuradan çıkalım, koş Ali abi koş. Çok korkuyorum ya, çok korkuyorum.
Sıra bende. İşte başlıyoruz. Gelin bakalım gelin.
Efekan hadi kardeşim hadi hızlı ol biraz, hızlı ol.
İyi ki doğdun Ali. Mutlu yıllar Efekan.
Bu kadarı da ama fazla ya, fazla ya.
Gelin çocuklar, pastanızı keseceğim şimdi. Siz de mumlara üfleyin hadi.
Efekan kaç kardeşim kaç. Kapı kilitli, hayır.
Ali abi şu cam kırıktı, gel gel camdan çıkalım, camdan çıkalım.
Aa, kimleri görüyorum? Gelin bakalım buraya.
Hayır manyak, kaç kardeşim, arka kapıya koş.
Mutlu yıllar çocuklar. Gelin bir sarılayım size.
<laughs> Hayır hayır, ne istiyorsunuz lan bizden, ne istiyorsunuz bizden?
Doğum günü sürprizi yapıyoruz çocuklar.
Yoksa beğenmediniz mi? Aa, çok üzülürüz bak.
Böyle sürpriz olun, böyle sürpriz olun.
Çocuklar, sizi kurtarmaya geldim.
Wow, sırtım sırtım. Ulan sizi gidi Efekan'ın Ali.
Tamam tamam, yeter bu kadar yeter. Çocuklar kafayı yiyecekler çocuklar.
Hı? Dede, Kerem komiser, Baldi, ne yapıyorsunuz ya?
<laughs> Çocuklar, size korkunç doğum günü şakası yaptık.
Ya siz var ya kafayı yemişsiniz ya, kafayı yemişsiniz. Of of, ne yapıyorsunuz siz ya, ne yapıyorsunuz?
Çok iyiydi ya, çok iyiydi. Gelin şuraya gelin hadi. Üfleyin pastaya bakalım çocuklar. Geçin bakalım şöyle.
Öyle bir şey yaptınız ki ben bugünü hayatımda unutmam. Üfle kardeşim üfle.
Beni dövmeseydiniz iyiydi. Ulan benden niye korkmadınız?
Ben televizyondan çıkınca kafayı yediler. Çocuklar kusura bakmayın, her şey fakirin Miydi valla.
Arkadaşlar ama güzel değil miydi ya? Yorumlarda yazın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, videoyu beğendikten sonra yorumlarda Efekan ve Ali'nin doğum günü kutlamayı da unutmayın.
Arkadaşlar bunlar bize kafayı yedirttirecekti ya, kafayı yedirttirecekti.
Vallahi ya böyle sürpriz mi olur? Bir de acilen eve gelin diyorsunuz.
Ama güzeldi ya, o zombi kıyafetini çıkarmak da yarım saat sürdü.
O zaman ben hediyemi şöyle bırakayım. Doğum gününüz kutlu olsun tekrardan. Benim de hediyem burada çocuklar. Açın bakalım.
Ben de size çok güzel bir hediye aldım çocuklar. Çok güzel. Gelin bakalım şöyle bırakayım ben de.
Wow, ben de şöyle bırakayım, biraz küçük ama maddi durumum yetersizdi, kusura bakmayın.
Teşekkür ederiz, teşekkür ederiz, çok teşekkür ederiz.
Vay be, hediyelere bak.
Çocuklar açmayacak mısınız?
<laughs> Onlar hala olayın şokundalar.
Ya kıyamam ya, nasıl da korktular.
Korkalım tabii zahmet, neler yaptınız siz ya, neler yaptınız?
Hadi hediyeleri açmayacak mısınız?
Açın bakalım yavrucaklar hediyeleri, içinden neler çıkacak.
Ben bunu açıyorum Ali abi. Ha? Bu da ne? Bak Ali abi pantolon almışlar. Kim almıştı bunu? Çok teşekkür ederim.
Diğerlerinin açını çok merak ediyorum.
Ben de o zaman şunu açayım bakalım. İçinde ne varmış? Hı? Vay, lazer silahı.
Oyuncak ama değil mi? Oyuncak.
Korkma fakir korkma, oyuncak ben aldım.
Keşke benim de doğum günüm olsaydı, herkes bana bir sürü hediye alsaydı.
Hadi çocuklar devam edin, ben de çok merak ediyorum.
O zaman ben de şunu açayım bakalım, içinde ne varmış?
Hadi ulan, hadi biraz hızlı açın, işim gücüm var. Sizi mi bekleyeceğim, açın hepsini, açın.
Ali abi motorlara bak, neden motor almış bize.
Çocuklar kusura bakmayın, oyuncağını alabildim.
Olsun dedeciğim, gerçeği de var zaten.
Bir tane hediye kaldı. Şunu da açalım bakalım içinden ne çıkacak.
Wow, zeka küpü ben aldım. Benim gibi zeki olun diye.
Senin gibi zeki mi olalım?
Baldi sen bunların bir tanesini çözemezsin o zekayla.
Çözerim ulan, çözerim, ben çok zekiyim. İstediğiniz soruyu sorun bana.
O zaman ben Baldi'ye bir soru soracağım. Baldi 2 kere 4 kaç eder?
2 kere 4 yani 4 kere 2 yani o da düşüneyim biraz.
Düşün Baldi düşün. Sabaha kadar düşün.
Wow, heyecan yaptım, başka soru sor.
8 eder Baldi, 8 eder.
Biliyorum ulan 8 ettiğini, ben siz bilin diye söylemedim.
O zaman ben de Baldi'ye soru sormak istiyorum. Türkiye'nin başkenti neresi?
Kesin onu da bilemez bu.
Arkadaşlar sorduğumuz soruları siz biliyor musunuz? O yorumlarda yazın.
Onu bilmeme ne var? Türkiye'nin başkenti tabii ki de wow, İstanbul'dur.
Duydu mu fakir? İstanbul dedi.
Duydum zengin, duydum. Bir de bizim çocuklar okulda bir şeyler öğretiyor bu.
Wow, yanlış mı? Hayır, İstanbul işte, İstanbul.
Ankara Baldi, Ankara.
Babaanneciğim duyuyor musun? Türkiye'nin başkentini bile bilmiyor mu?
Anca bana soru soruyorsunuz. Siz biliyor musunuz? Ben de size soru sorayım. Bilecek misiniz bakalım? Benim üzerime geliyorsunuz hepiniz.
Sor Baldi, sor bilelim.
Bilin bakalım o zaman. Çarşıdan aldım bir tane, eve geldiğim 1 milyon tane.
Bilmeceyi bile yanlış soruyor ya. Çarşıdan aldım bir tane, eve geldim 1000 tane olacak o.
Kardeşler işte cevabı ne?
Nar cevabı çok basitti.
Kendinizi çok zeki sanmayın. Buradaki en zeki kişi benim. Benim. Doğum gününüzde kutlu falan olmasın. Ben gidiyorum. Hediyelerimi de geri alıyorum.
Şuna bak ya, bir de hediyeleri geri alıyor.
Üf, yürü hadi yürü, anca gidersin.
Zaten bu Baldi'yi de kim çağırdıysa.
Yok ya, bunlar kavga edecekler. Neyse arkadaşlar, o zaman videonun sonuna geldik. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Ali ve Efekan'a yaptığımız doğum günü sürprizini beğendiniz mi? Yorumlarda yazın.
Bir de Ali ve Efekan'ın doğum günü yorumlarda kutlamayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, biz de hepinize yorumlarda kalp atacağız.
O zaman kartlara tıklayarak diğer videolarımıza gidebilirsiniz.
Ha, bu arada arkadaşlar söylemeyi unuttuk.
Videolarımızdan ilk siz haberdar olmak için bildirimleri açmayı da unutmayın.
O zaman kapat videoyu. Kapat. Bye bye. Bye bye.